Merhabalar, Anne İşleri kanalımızda bugün de size böyle güzel cici bir örnekle beraberiz. Burgudan oluşan ve iki tarafı da güzel olan bir örnek. Bakın şallarda, etollerde çok hoş durur. Çünkü iki tarafı da gerçekten çok hoş duran bir örnek. Bu örneğimizden çok güzel yazlık yelekler, hırkalar, sezonluk şallar yapabilirsiniz. Angora ipler, yünlü ipler kullanıp kışlık da çalışabilirsiniz. Çok güzel olacağına inanıyorum. Lastik kısmına değişik lastikler kullanabilirsiniz veya düz lastik, haroşa da kullanabilirsiniz. Ve farklı başlama teknikleriyle düz de başlayabilirsiniz. Örneğimizin arasında iki tane böyle ters kullandım ama siz isterseniz buralarda ajur da kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde örnek çok güzel durduğu için bu şekilde çalıştım. 10 ve katları sayımızı belirliyoruz. 8 motif bölümümüz, 2 de ters örgü bölümümüz. 10 ve katlarını çalışacağız. Burada ben 4 numara şiş ve orta kalınlıkta yün kullandım. Şimdi sizinle şöyle ince bir yün ve 3 numara şişimi kullanarak çalışacağım. Haydi başlayalım ilmekleri sevgiye dökmeye. Şöyle bir kenara aldım örgümü ve örneğimize başlayalım. Şöyle birkaç sıra ben ördüm hazır olsun diye başlamamıza. 2 tane kenar ilmeğimiz, 2 düz, 2 ters. Şu an örneğimizi koymaya başlıyoruz. 2 ters, 1 düz. Bir tane doladım. Bir ters yaptım. 1, 2, 3, 4 düz. Bu 4 düz saç örgümüz olacak. Bir ters, bir tane doladık. Bir düz, 2 ters, 2 tane düz kenar ilmeğimiz. Ters sıramızda da artırma işlemi yapmaya devam edeceğiz. Artırma işlemimizi yaparken şöyle göstereyim, kafa karışmasın. Şurada bir tersimiz gidiyor ve artırmalarımızı bunun hemen yanında devam ettireceğiz. Bu tarafa doğru örgümüz büyüyecek. Yani örgü hep ters ilmeğimizin dibinde artırma olacak. Şimdi ters sıramızdayız. Bir ters, iki ters. Şu saç örgümüzün yanındaki düz, bakın bunun yanında artırma yapıyorum. Bu tarafta da ters örgü oluyor. Bir doladım, bir düz, 1, 2, 3, 4 ters, bir düz. Bir doladık, 2 ters, 2 düz, 3 ters, 2 ters. Kenar ilmeklerimiz yani.
2 tane düz, 2 ters, 1, 2, 3 düz. Terste de artırdığımız için bir anda 3 tane düzümüz oldu bakın. Hemen bir daha doluyorum. Bir ters, 2, 3, 4 düz, bir ters. Hemen bir tersimizin yanından artırıyoruz. 1, 2, 3, 2 ters, 2 düz. 2 düz, 1, 2, 3, 4. Burada 5 ilmeğimiz olacağı için bir tane daha artırıyorum. Bir düz, 1, 2, 3, 4 ters, bir düz, bir doladık. 1, 2, 3, 4 ters, 2 düz, 2 kenar ilmeğimiz. Düz yüzümüzde. Şimdi 5 tane burada düz ilmeğimiz oldu. Artırma yaptığımız yerde şurada 5 tane düz ilmeğimiz oldu. Şimdi bunu bir sıra gidiyoruz. 3, 4, 5. Bir tersi yaptık. 1, 2, 3, 4 tane ajurumuz olmuş oldu bakın. Burada da bir ilmekle başladık. 2, 4, 5 ilmeğimiz oldu. Bir ters. Şimdi saç örgümüzü burguluyoruz. Bunun için 2 tane arkadaki ilmeğimi ipimi taktım. Öndekileri bıraktım. Yer değiştiriyoruz, yani burgu yapıyoruz şu an. Şişime takıp düz olaraktan örüyorum. Bir tane ters ve düzlerimi örüyorum. 3, 4, 5 düz, 2 ters, 2 kenar ilmeğimiz. Şimdi bu sırada ters olarak gidelim. Ters ters düz düz örüyoruz.
Şimdi düz sıramızda artırma işlemimiz bitti. Burgumuzu da yaptık. Bir sırada tersten geldik. 2 tane kenar ilmeğimi örüyorum. 2 ters, 1, 2, 3. 3 düz ördüm. Dördüncü ve beşinci düzümüzü yönünü çeviriyoruz. Arkadan sağa yatacak şekilde kesiyoruz. Bir ters, 4 düz. 4 düz. Bir ters. Şimdi sola yatacak şekilde ikisini bir alıyoruz. Bu 5 tane düzümüz var burada. Bunu eksilteceğiz. Bir ilmeğe düşüreceğiz. Onun için kesme işlemine başladık. Sola yatacak şekilde ikisini bir aldım. 1, 2, 3 düz. 2 ters, 2 düz kenar ilmeğim. Yine ters tarafımızda tersi ters, düzü düz örelim. Kesme yerimize gelince şimdi ikisini bir kesiyoruz. Bakın ikisini bir. Kesme işlemi de artırma gibi hem düz yüzümüzde hem ters yüzümüzde yapıyoruz yani. İki tarafta da kesme işlemi yapacağız. Onun için yine buradaki ilmeğimiz sağa yatması gerekiyor. Şöyle arkadan öne doğru bandırıyoruz. Bakın şöyle ilmeğimizi yönünü çeviriyoruz ve ikisini bir alıyoruz. Bu ilmeğimiz de bu şekilde sağa yatmış oluyor. Bir düz, 4 tane ters. Bir düz. Yine iki ilmeği bir alıyorum. Bir ters, iki ters, iki düz, iki ters. İki tersimizi ördük. Buradaki ilmeklerimiz şimdi keserek bitecek. Bir tane kalacak. Şimdi bir düz, ikisini bir kesiyorum. Bir ters, 3, 4 düz, bir ters, ikisini bir kesiyorum. Bir düz, iki ters.
Tersi ters örüyoruz. Kesme yerimizde de yine ilmeklerimizi eğer ters dönük geldiyse çevirip sağa doğru yatacak şekilde ikisini bir kesiyoruz. Bir düz, 2, 3, 4 ters, bir düz ve iki ilmeğimizi yine bir alıyoruz. Şimdi bir ilmeğe düşürdük buradaki ilmeklerimizi. İlk sırada işe başladığımız zamanki sayıya geldik geri. Önce artırıyoruz, sonra kesiyoruz bakın. Örneğimizin tamamı bu kadar. Şimdi şu artırma kısmını yapacağız. Başlayalım. 2 düz, 2 ters. 1 düz. Hemen burada bir doluyorum. Bakın bir ilmeğe düşürdük ya. Hemen burada bir tane doluyorum. Bir ters, 4 düz. 3, 4. Bir ters, bir dola, bir düz. 2 ters, kenar ilmeklerim. Ters yüzümüzde de yine artırmamıza devam ediyoruz. Aynı şekilde. Başlarda yaptığımız işlemleri yapıyorum şu anda. 1, 2 ters. Bir doladım, bir düz, 1, 2, 3, 4 ters, bir düz. Bir doladık, 2 ters, 2 düz, kenar ilmeklerimiz. Kenar ilmeğimizi ördüm. 2 ters, 1, 2, 3 düzümüz oldu. Her sırada artırdığımız için 3 düzümüz oldu. Bir doladım, bir ters, 1, 2, 3, 4 düz, bir ters, bir dola, 1, 2, 3 düz, 2 ters, kenar ilmeklerim. 2 düz, 2, 3, 4 ters, bir tane doladık, bir düz, 1, 2, 3, 4 ters, bir düz, bir doladık, 1, 2, 3, 4 ters, 2 düz. Kenar ilmeklerimiz.
Yine burada 2, 4, 5 ilmeğimiz oldu. Aynı şurada olduğu gibi. Şimdi burgumuzu yapacağız. 1, 2 ters, 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düzümüz oldu. Bir ters. Dediğim gibi burgumuzu yapıyoruz. İkisini arkadan aldık. Öndeki ilmekleri bırakıp şişimize taktık. Şu an ilmeklerimizin yeri değişti. İkisini öne aldık. Düz olarak örüyoruz. 2, 3, 4. Bir ters, 1, 2, 3, 4, 5. 2 ters, düz. Ters sıramızı da ters ters düzü düz örüyoruz. Burada işlem yapılmıyor. Örneğimiz bu kadar. Şimdi buradan sonrasında tekrar şu kesme işlemine başlanıyor. Hem düz yüzünde hem ters yüzünde keserekten ilmeklerimizi bitiriyoruz. Tamamı bu kadar. Şurada tekrar göstereyim. Şöyle. Bakın burada artırma, burada kesme. Tekrar artırma, tekrar kesme. Arasında da burgumuz oluyor. Şimdi yapan yapacak herkese kolay gelsin diyorum. Yazında durmak yok. Örmeye devam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.